Herkese merhabalar, ben Losivya ve bugün sizinle birlikte Mida Rana Simülatörü oynuyoruz. Yani girişi çok fazla böyle nasıl desem böyle baştan çıkartıcı böyle seksi bir girişi var. Ee, ikonların e, kalitesi biraz fazla düşük. Bunun için kusura bakmayın ama sansür gibi duruyor. Neyse ki sansür yani. <laughs> Sansür amacı gören pikseller var. Böyle gayet e, seksi bir girişimiz var tabir etmek gerekirse. Hızlıca başlamak istiyorum. Ama ama videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı vesaire unutmazsanız çok sevinirim. Bu tür Yandere Simulator rakiplerinin modlarını seviyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet, odamız böyle. Bence gerçekten böyle çok romantik bir odamız var. Buradaki elmalar ne anlama geliyor bilmiyorum. Burada da böyle sanki e, halı dizmişiz arkadaşlar. Duvara halı koymuşuz. Senpai köşesinde de yani e, çok hayırlı olmayan bir kapak var. Yani kapağı bayağı hayırsız. Evet, Senpai'miz... Oha! Senpai fotoğrafına bakın. Yuh, sapık Midarana seni. Pentilerimizde değişiklikler var bu arada. Pen- ha- hangi penti Midarana'ya daha çok yakışırdı? Düşünmem lazım. Bu hiç yakışmazdı. Bunlar da çok yakışmazdı ama bence ya, yanlış anlamayın, bence bu yakışırdı bu arada. Tam Midara'nın böyle, Midara'nın birazcık şey birisi. Böyle ne, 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 ne derler böyle cilveli bir kadın. Çok cilvelidir Midarana. Oha! Aa! Duvar birazcık e, sıkıntılı olmuş. Modu yapan kişiye sesleniyorum. Yani aa, duvar biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yine de göstermeyelim biz, rahatsız olanlar vardır. Aa! Evet, yatağımız düz biraz. <laughs> Düz. Aa, Mida, Midacım yani odana neden böyle şeyler asıyorsun? Tamam, bodrumumuz değişmiş mi? Evet, bodrum da değişmiş. Bayağı böyle arkadaşlar bodrumda artı on sekiz şeyler yazıyor. Bayağı yani artı on sekiz şeylerin olacağı bir mod. Rahatsız oluyorsanız şimdiden söyleyeyim. Aa, aşağıda da bu sefer Midarana koşuyor ve diyor ki e, baştan çıkarılıyor, böyle ayartılıyor. Oha, ne oluyor? Ne yapıyoruz senpai? Ne kadar sapıksın. Hey büyük oğlan, bir şey görmek ister misin? <laughs>
İyi akşamlar delikanlı.
Ha, bu aptal pozu yapman için beni erken mi kaldırdın? Ee, şey ben e, baştan çıkarıyoruz. Okul yakında başlar, saat sekizde görüşürüz. Evet, Senpai bizi engelledi arkadaşlar. Instagram kullanıcısına dönüştü. Midara'nın sapıklığını da aldırmayın lütfen. Midacığım ne yapıyorsun şu anda? Ne kadar ne kadar ayıp ya. Bir öğretmen olarak kendinden utanman. Bu arada masanın üzerine baş... Allah. Masanın üzerine başladık arkadaşlar ve aa, silahlarımızla başladık. Burada ne var? Burada kupamız var. İçinde kahve var ama ilahi güçler tarafından dökülmeyen bir kahve. Burada muzumuz var. Evet. Oy, Koko'nun kafasına devasa bir muz geçireceğim. Şöyle ya masanın üzerine düzgünce koyamıyorum. İmdat.
Yuvarlanıyor. Çok komik bir şekilde yuvarlanıyor. Bakın. <laughs> İnşallah arka müzikte telif yoktur yani. İnşallah. Şimdi oyunun sesi inşallah size çok fazla gelmiyordur. Ben oha! <gasps> Bu ne? Mida ne kadar sapıksın. Oha bir dakika. Burada arkadaşlar test topuk topuklu testere. Ben bunu giyerim hocam. Buna bakar mısınız? Bayağı topuklu testere var. Oha. Çok güzel oturuyoruz. Bakın. Eğilme animasyonu böyle, yere yatma animasyonu da böyle. Bu arada bayağı güzel ha. Ya şimdi e, evet birazcık sapık, Allah birazcık sapık bir e, insan ama ama arkadaşlar yani güzel, güzel ama yani cidden güzel yani. Şuna bir bakar mısınız? Çorapları falan da çok güzel ve ben en çok bunu sevdim sanırım. Bayağı topuklu ayakkabısı <laughs> topuklu ayakkabılı testere yapmışlar. Şöyle masanın üzerine bırakamadım. Yani yine yere yığıldı. Aa, cetvelimiz de var. Cetvel mi? Bu daha çok çubuğa benziyor. Sanki dur bakayım birazcık cetveli de anla. Aynen bakın çubuklar var. Bayağı cetvelimsi andırıyor ama birazcık kutu olmuş sanki, biraz çubuğa benziyor. Yani sınıflar güzelmiş. Keşke ö, ö, şeyler olmasaymış. Yani dediğim gibi arkadaşlar rahatsız olursanız e, bende değil sıkıntı. Yani modu yapan kişi öyle yapmış. Bu arada kapılardaki Midarana da çok güzel ve çok alımlı bakımlı gördüğünüz üzere. Ve kamerayı açtım, neden çarpılıyorum onu da anlamadım. Saçımdan dolayı sanırım. Bayağı eğilmem yani bir garip arkadaşlar böyle. Yani farklı bir ö, ö, kırılıyorum evet. Gördüğünüz üzere kırılıyorum. Belim bükülüyor. Gülünce ne oluyor? Ben bir daha gülmeyeyim <laughs> bence. Geğirdin Allah belanı senin. Ahlayıp geğiren de ilk defa görüyorum. Merhaba müdür. Enektarını çalacaktım. Oha. Ay sana inanmıyorum. Aa, bayağı artı on sekiz şeyler bunlar. Ben katanayı elime almam. Arkadaşlar moddan rahatsız olursanız yani çok şey var ya. Abi bir dakika, saatte de değişiklikler var. Kalpli saat evet. Videoyu yayınlamama kararı aldım şu anda. Buraları ne? Her yeri sansürleyeceğiz. Bol sansürlü bir video arkadaşlar. Evet, Iona'mız da burada yani merhaba. Aa bakın Muja. Muja nasılsın? Kız geçen mod seni oynadık biliyor musun? Vallahi çok güzeldi modun. Çok tatlıştın. Tabii beni aldırmıyor şu anda. Neden beni aldırmıyorsun? Beni neden aldırmıyorsun? Seni engellerim. Aa telefonumuz da güzelmiş bu arada bakın. Böyle elmalı. Merhaba öğretmenler. Oy benim gibi öğretmenler. I wonder. Sıradakinin kim olduğunu merak ediyorum diyor burada. Aa, bunlar ne ama ya? Yani arkadaşlar bence biz ay her yerde de bunlardan var ha. Çok artı on sekiz bir mod. Aa detaya bakar mısınız? Bir tane öğretmen masası boş. Burası bizim yerimiz. Cetvel. Ay beni gör. Aa bakın fark etme şeylerinde pergel çıkıyor. Ben öğretmenim hayatım. Yani bana mı şey yapıyorsun? Burada güzel olmuşsun ama benim kadar değil. Bu ne, burada bir şey var. Plug. Oha. Ya Allah belanı senin ha. Ay bunların hepsi artı on sekiz oyuncak bunlar. Ay çıkart şunları, sansür sansür sansür. Sansürle Losivya, sansürle. <laughs> Artı on sekiz oyuncaklar var her yerde ya. Evet. Tek tek Allah'ım en böyle <laughs> şuradan sonra böyle evren değiştirdiğimiz yer burası. Aa merhaba. Sen de değişmişsin. Bir güzelleşmişsin yani. Sen de bir alım. Aynen bak ojeler sürülmüş. Yani idare edersin ama benim kadar güzel değilsin. Hemen senpai'min yanına gidip bakmam lazım. Oha. Çok güzel. Kalp mi? <gasps> Tepeden kalp yağıyor. Arkadaşlar F P S öldürmek için harika bir yer. Bu arada bayağı hani güller sermişler yere. Oo, oo, ay bu ne? Bu nasıl bir mod böyle? <laughs> Maşallah herkes crop top giymiş. Herkesin yani Kokona'nın özellikle Kokona o ne? Benimkinden büyük yani. Senpai bu kızlara bakma tamam mı? Bunları görme. Senpai tamam mı? Sen bana aitsin Senpai. Sakın onlara bakma. Onlar yok Senpai tamam mı? Yani erkekler de arkadaşlar ne yapsınlar öyle takılıyorlar kendi hallerinde. Oo, girişe bayağı böyle gül serilmiş. Sanki bir davetiye var, birini çağırıyorlar <laughs> sanki. Bu arada saat de değişmiş arkadaşlar. Okulun saati çok sapık bir saat olmuş. Hocam ama bakın yapmayın böyle. Ama hocam maşallah bu arada birazcık daha değişmiş sanırım. Ama hocam yani yorumlara Allah aşkına bu kadını birazcık över misiniz? Bakın gerçekten bu kadın yani mükemmel bir öğretmen. İçinize tekrardan girdim. Yani biraz ayaklarınız biraz garip, fazla büyük ama neyse. Evet, yere de böyle döşemişler arkadaşlar. Taşları döşemişler ve güller bir güzel olmuş ya, bir ayrı güzeller. Burayı niye simsiyah yaptınız? Oha, yerlerde de bayağı güller var. Yani arkadaşlar sanki böyle gerdeğe hazırlık gibi düşündüm ben bu simülatörü. Yani Midarana simülatör değil de daha çok gerdeğe hazırlık simülatör gibi düşünebiliriz. Yani iyi ki siz değişmemişsiniz. Siz yani namusunuzla şerefinizle <laughs> kalmışsınız yani. Oradaki kızları bir görsen bak neler neler yapmışlar biliyor musun? Sen yapma öyle tamam mı? Ay bakın yani bu zorba kızlar bile daha namuslu, daha şerefli çıktı. Evet, burası da bayağı değişmiş böyle, birazcık daha renk atmış ve yerlerdeki desenler hoşuma gitti bu arada. Dantel örülmüş gibi biraz. Wow, oradaki ağaç gene değişmiş, koş. Yani bu modu çok sevemedim. Buraya çiçek eklenmemiş ama buradaki yapraklar değişmiş, böyle kalpli malpli olmuş. Bir şey yağıyor. Tepeden bir şey yağıyor. Allah senin belanı vermek. Külot yağıyor tepemize. Hemen gidip kıyafetlere bakmam lazım. Koş. Kıyafetleri göster. Kıyafetler, kıyafetler. Oha, dolaplar bayağı böyle tahtayla döşenmiş arkadaşlar. <laughs> Bayağı modern gelmiş. Evet. Şimdi School Swimsuit. Yüzme kıyafetimiz nasılmış? İnşallah artı on sekiz azdır ha. Ee, tamam yani Mujakina'dakinden daha yani en azından daha çok kapalı. Yani böyle arkadaşlar, çok da göstermeye gerek yok. Gym uniform neymiş? Hmm. Aa, bayağı yani açmışsın önünü. Evet, buraya da bakalım. Evet, bayağı yani romantik ve gene gene dışlanan duvarımız arkadaşlar. Her yer boyanırken tek döşenmeyen, tek boyanmayan duvar burası. Bu arada yine yıkanabiliyoruz. Evet.
Yıkanmaktan çok sanki böyle ayna yiyor gibiyiz şu anda. Aynayla öpüşüyoruz. Kendimizi çok sevdiğimiz narsist olduğumuz için. Merhaba. Maşallah. Allah'ım bu mod nasıl bir mod? Yani neye niyet neye kısmet arkadaşlar. <laughs> Okulun tamamı böyle kırmızı siyah havasına girmiş. Yani kıyafetimle uyumlu bir hava yapmışım. Evet çocuklar, bugünkü konumuz e, trigonometri. Cetveli alayım. Buna bir şey diyemezsiniz ama her neyse. Dersimizde bugün senpai'yi işleyeceğiz. Ay. Kokona kız, sen burada mı oturuyordun? <gasps> Ay seni sapık seni. Neler neler çiziyorsun sen öyle. Kızım bak seni gebertme, neyse ben dersime başlayayım. Sapık sapık şeyler çizmiş herkes. Evet, derste bugün sizle birlikte muz dili ve edebiyatını işleyeceğiz ama yuvarlanıyor masamdan. Sana inanamıyorum. İroni yapıyorum bu arada arkadaşlar. Crop giyebilirsiniz. Ben ironisine söylüyorum bütün her şeyi. Bu arada içeceklere bakmayı unuttuk. Bunlar ne? O Ayano. <gasps> Ben seni böyle bırakmadım Ayano. Ben seni böyle bırakmadım Ayano. Ben sana bunu ödeteceğim kızım. Ben seni namuslu bırakmıştım. Sen yoldan çıkmışsın. Bunlar ne? İnşallah düşündüğüm şey değildir. Ne abi? Ne bu şimdi? <gasps> Allah bela. Ay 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 arkadaşlar, ağzıma bile almak istemediğim şeyler bunlar. <laughs> Neden bu kadar çok artı on sekiz içeriyor bu mod? Ben kalan rakiplerimi e, topuklu testeremle elimine etmek istiyorum. Benimle gelir misin Kokona? Evet canımdan çok sevdiğim öğrencilerim. Bugün sizinle birlikte farklı bir dersteyiz. Oka kızım, yerine oturur musun? Evet, Oka yerine oturmayı reddettiği için ben dersime devam etmek istiyorum. Evet, bugünkü konumuz Losivya'ya abone olmayanların ne kadar kötü bir suç işlediği. Şu arkadaki şeyleri kapatabilir miyiz? Sansür, sansür, imdat! Evet arkadaşlar, bu videodan benlik bu kadar. Umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Bu arada oha, gözlerim ne kadar güzelmiş. Bu videoda sizinle birlikte Mida Rana simülatörünü oynadık. Birkaç şeyi çok fazla gösteremedim ya da sansürlemek zorunda kaldım. Çünkü e, çok fazla artı on sekiz içerik var. Özellikle de bunlardan yani ayıplı şeyler çıkıyor. Çok gösteremiyorum o tür şeyleri, pardon. Şu tarafta bir yerde kanalım olacaktı, gidip abone olabilirsiniz. Şu tarafta bir yerde ise eski videolarım olacaktı, gidip izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum ve e, yazıda olabiliriz ama dersinizi çalışmayı unutmayın. Yoksa sizi öldürürüm.